Makamındaki işaretlerimizden bahsedeceğiz. Bu işaretleri genelde kullanıyoruz zaten. Titretme demişiz, merdiven demişiz, toparlama demişiz, asma karar. Birinci girişte, tekbirlerde özellikle üçüncüden dördüncüye geç tekbirimizde bakın şöyle bir grafik yaptım ben. Allah ses bir yukarıda bir aşağıda tekrar yukarıda. Yani A A Allahu Ekber Allahu Ekber diyoruz yani. İşte onun A A A grafiğini şunu yaptım. Sonra Eşhedü en la ilahe illallah şehadeteynin birincisinde bir merdiven sistemimiz var. Bir, iki, üç çıkıyorsun bak. İllallah. Slash'la böldüm. Sonra titretme gelmiş. A tekrar slash. A sesimi aşağı indirip A şeklinde asma karar yapıyorum. Nerede yapıyorum? Uşak makamı güçlüsü. Neva perdesinde. Yani Re'de asıyorum sesimi. <clears throat> Peki ikincilerde ne oluyor hocam? Mesela ikinci şehadeteyinde Eşhedü en la birinci bölüm slash ilahe, bak ses şöyle bu grafikte bir aşağıya düşmüş, sonra dik bir sorti yaparaktan yukarı çıkıyor. İlahe, tekrar slash yaptım. İllallah, düz yolda yürüyorum biraz. A, a, bu tepeciyi de böyle ta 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 a diye aşabiliriz. Peki, teşekkür ediyoruz.